Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sonoyuncu Minecraft arkadaş ekleme sorununa sizlerle birlikte bakacağız. Siz de böyle videolardan daha çok istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımıza like atabilirsiniz. Komutun kullanım biçimleri: Arkadaş, friend, F R, A R K hepsi aynı işlevi görür. Arkadaş, ekle, sil, isim komutu ile istediğin kişiyi arkadaş olarak ekleyebilir veya çıkarabilirsin. Arkadaş olarak eklediğin kişi oyunda olmak zorundadır. Kişiye istek mesajın gidecektir. Kişi chat penceresindeki kabul et ya da reddet yazısına tıklayarak arkadaş olup olmayacağınıza karar verir. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize sağlıcakla bakın.